Mutlak surette bunlar güzel ameldir. Güzel amelin sınıflarıdır bunlar. Yani güzel işler demektir. Güzel amel demek, güzel işler demektir. Bu Allah'a karşı güzel işlerimiz var, kullara karşı güzel işlerimiz var. Zaten kulun Allah'a yürümesi, o kulları da memnun etmesine bağlı. O da güzel iş sınıfından. O kulları memnun ediyorsun, işini görüyorsun, aşını görüyorsun, dua ediyor, onun duası seni Allah'a miraç ettiriyor. Ne kadar büyük silah dua. Haberimiz var mı? Yani kısaca bunu ne kadar genişletirseniz genişletin. Onun için hayvanlara mümin rahmetle bakar, nazar eder. Onları güzel bir şekilde bakar. E, hayatta merkepti, efendim katırdı, attı, zulmetmez ona. Aleyhisselam Efendimizin devri saadetlerinde siz bir katıra, bir ata, bir merkebe istediğiniz kadar yük vuramazdınız. Ondan sonraki dönemlerde de böyle. Onun canı var, dili yok ama canı var. Zahmet edemezsin. Onun da hukuku var, ona uyacaksın. Hatta ee, bizim itikadımızda hayvanlar da bizden hakkını alacak eğer onlara zulmedildiyse. Ondan sonra toprak olurlar. Küntü türaba. Ama olmadan evvel onlar da hesaplaşacak insanlar. Bizim itikadımızın temelinde bu var. Geçmişte Türk İslam medeniyetini hayatta bahşeden büyüklerimiz işte hayvanların hukukuna, kuşların hukukuna. Bu kuş kuleleri bundandır. Değil mi? Efendim e, bu inançtan kaynaklanarak hayata mal edilmiş, e, bütün mahlukatın hukuku korunmuştur. Kaldı ki e, bütün mahlukatın canlı cansız hukukunu koruyan İslam, insanın hayat hakkına, can emniyetine, mal emniyetine, namus emniyetine, vatan emniyetine, mukaddesatına değer vermez mi? Başlı başına onlara fevkalade yüce bir değer vererek e, koruma ve kollama altına almış, e, başkasının sınırlarına tecavüz etmeden ve de dokunmadan alabildiğine hür ve serbest bırakmıştır. Evet diyebiliriz.